Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni Honda City yenilenen yüzüyle oldukça iddialı olmuş görünüyor. Yeni Honda City'de tasarımla beraber konfor, sürüş güvenliği ve teknolojik özellikleri de iyileştirilmiş durumda. Yenilenen araçta toplam yüz yirmi iki beygir güç, yüz yetmiş üç Newton metre tork üreten bir nokta sıfır VTEC turbo motora yer verilmiş. yedi ileri C V T şanzımanla yeni Honda City yakıt tüketimi açısından da sekiz lira ile yirmi beş kilometre yol gidebildiği söyleniyor. Ülkemizde iki bin yirmi bir yılı içerisinde yeni Honda City ne zaman gelecek? Ne zaman satışa çıkacak? İsterseniz bu soruların cevaplarını bulmaya çalışalım. Küçük sedan otomobil sınıfında şu an için ülkemizde çok büyük bir boşluk bulunuyor. Honda otomobil markası bu boşluğu çok iyi gördü ve yeni Honda City modelini oldukça iddialı bir şekilde yenileyerek piyasaya çıkarmaya hazırlanıyor. Yeni VTEC bir nokta sıfır litre turbo motor ile iddialı özelliklere de sahip olması dikkatlerden kaçmıyor. Yenilenen araçta bir nokta beş litrelik motora göre oldukça başarılı sürüş performansı, bir nokta sekiz litre bir motorla eşdeğerde tork ve yüz yirmi iki beygirlik yeni bir nokta sıfır litrelik turbo motor iyi işler çıkaracak gibi görünüyor. Yeni Honda City'nin bu motor seçeneği ile ülkemizde çok iş yapabileceğini düşünüyoruz. Yenilenen Honda City çıktığı bin dokuz yüz doksan altı yılından bugüne kadar toplam dört milyondan fazla satış adedine ulaşmış. Baştan aşağıya kadar yenilenen Honda City'nin tasarımı, L E D stopları, L E D gündüz farları, krom ön ızgarası, shark fin projektör farları ve ayrıca gerçekten dikkat çekecek olan keskin karakter çizgileri ile yeni Honda City'nin on beş inç alaşım jantları da çok iddialı olmuş.
Yeni Honda City'nin bir nokta sıfır litre Dodge üç silindirli on iki valf VTEC turbo motoru R S logolarına da sahip. beş bin beş yüz devirde maksimum yüz yirmi iki beygir ve iki bin ile dört bin beş yüz R P M'de ise maksimum olarak yüz yetmiş üç Newton metre tork üretiyor. Yeni motoru önceki nesil Honda City'nin bir nokta beş litre motoruna göre çok daha başarılı sürüş performansı sunarken bir nokta sekiz litre motora eşdeğer bir güç sunuyor. Bu bir nokta beş litre motora değişken yedi ileri oranlı C V T otomatik şanzıman eşlik edecek. Yeni Honda City'nin açıklanan fabrika verisi tüketim değerleri ise yirmi üç nokta sekiz kilometrede bir litre tükettiği şeklinde. Yani aracın yüz kilometrede ortalama yakıt tüketiminin dört nokta iki litre olduğunu gösteriyor. dört nokta iki litre çarpı yedi nokta yirmi bir T L olan döviz kuru, pardon benzin fiyatı eşittir otuz nokta iki T L yapıyor. yüz kilometre yani kilometre başına otuz kuruş demek oluyor bu. Peki yeni Honda City ne zaman ülkemize gelecek? Yeni Honda City iki bin yirmi bir yılı içerisinde Türkiye'de satılacak modellerden bir tanesi. Konuşulan bilgilere göre Honda Türkiye'nin bu yeni modelinin satışının hazırlıklarına başladığı yönünde oluyor. Görünen tahminlere göre iki bin yirmi bir Haziran ayı ya da Temmuz ayı gibi olabileceği yönünde. Yeni Honda City'nin fiyatının ne olacağı konusunda şimdiden bir şeyler söylemek tabii ki çok zor. Onu artık çıktığı zaman hep birlikte göreceğiz.